Evet, yeni bir videoda da size karşınızdayım. Bugün oğlum ben bir tane Sonic X oyunu indirdim videosunu çekerim diye. Oğlum oyunun videosunu çekmeyi unuttum ben aslında. Dur, dur. En son ne zaman indirmişim? En son yirmi dokuz Eylül Paz iki bin yirmi dörtte indirmişim. T B'sinin şeyi kadar <laughs> zaman geçmiş. Biz hangi aydayız? Ocak. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. dört aydır çekeceğim çekeceğim deyip ertelemişim oyunu aslında. Şimdi çekiyorum. Bu arada bunlar ne lan? Backrooms yaratığı var. Şurada da siz görmüyorsunuz gerçi. Yani sağ alttan şu an görüyorsunuz. Yani şu, şu yaratık var aslında. Hani bu, bu varsa oyun hiç korkunç olmayacak. O yüzden hemen oyunumuza başlayalım. Bu ne lan? Login Game Jolt account ve başarımlar için Game Jolt account'ı Game Jolt hesabına bağlı diyor da ne alaka lan? Benim Game Jolt hesabım yok ki. E, geçebiliyormuşum neyse. O ses ne abi? Gözüm kulağım sağır oldu. üç iki Sonic bu oyunlarda ne bu yüzden nefret ediyorum. Kulak patlatacak kadar sesi açıyorlar. Şu an belki sesim geliyor mudur onu bile bilmiyorum. <clears throat> Sesim geliyordur şu an sanırsam. Mikrofon sesini birazcık arttım. Ne diyor? Read this before. Konu devam önce bunu oku. This game includes shaking screens, depress enter diyoruz ve geçiyoruz. Arada böyle ufak ufak kesiyorum çünkü ekran kaydını tam ekrana aldı şu an kendisi ama bak az önce şu an olduğu gibi büyük ihtimal <laughs> az önce şu an olduğu gibi kamera ekran kafayı yedi biraz. Tamam, şu an hiçbir şeye dokunmayacağım. Umarım şu an tam çalışıyor. Evet, her şey şu an tam çalışıyor. Press enter to continue. Evet, anlık gene klasik oy oynanış. <laughs> Sonic Öte, Sonic tarafı umarım demo değildir. Demo mu bilmiyorum oyun, hiçbir fikrim yok. dört ay önce indirmişim zaten. Sprite'ler farklı lan bunda bu arada. Oyun kaliteliliği buradan belli oluyor. Bence iyi bir şey indirdim büyük ihtimalle ben. <clears throat> Salak gibi de vurulmasam artık dayak yemek istemiyorum. Oo! <laughs> Oo! Evet tamam, burası normalmiş. Bir an normal değil sandım ama oyun bitti. Hadi geç hadi. Jumpscare mi atacak bana? Yok. Atma, tamam. Bir an korktum. <laughs> Error failed load character Sonic. Error failed reset. Sonic Volume. Şu an hiçbir şey yüklenemedi, yeniden başlatılıyor diyor. Yeniden başladık şu an. Hiç inandırıcı gelmedi. Al işte. Oyunu gene şey aldı. <laughs> Tam ekran dışına aldı. beş saat sonra. Aynen. Evet, yeniden yüklemiş kesin. Ben çok inandım.
Orada kalmışım lan. Ne oluyor hocam? Chaos olduk. Ne yazıyor okumuyor. He is going to pay. Bunu ödeyecek. Everyone will be regret. Okumuyor ki yazdı. Çok okunmadı o kazıkların şeyinden. Yükleniyor. Evet, Tails son, son taraf. Umarım çok kısa değildir ya. Oyun aramak istemiyorum bir saat. Kayıt bir saat sürdü zaten. Bir çile çektim bir ton. <laughs> Bir dakika, buraya mı gireceğim? Aynen. E, bu sefer zekamı kullandım. Zıplayamıyorum. Geri gitsem. Yok, geri gidince hiçbir şey olmadı ya. Oğlum niye olmuyor ya? <laughs> Bir bokluk olacak, zıplayamıyorum çünkü. Bir şey olacak diyecektim. Evet. Sonic geldi. Chaos. Chaos görünüm oğlum bu bildiğin. Disaster'daki Chaos gör... Bölge yüklenemedi. Bölge yüklenemedi diyor oğlum. Bura nere hocam? Ben geri gideceğim, geri gideceğim. Bir şey, bir şeyler var burada. Ha, dediğim gibi bak. <laughs> You found a secret stage. Objective find out what happened. Neler olduğunu bul. <laughs> Gizli bir yer buldun. Neler olduğunu bul diyor. Hadi bakalım. Ay dur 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 dur. Şimdi gördüm ya. Tamam tamam. O sol alt dikkatimi çekti birazcık. He. Tamam, o <laughs> tamam, öğrendi her şeyi artık. Tamam, ben salam. Sola gideceğim gene. Hiçbir şey yok. Spin dash de yok. Dümdüz yürüyeceğim. Burası şey lan, tanıdık geldi neredeyse bana. ExetiorTR evreninde bir şey miydi burası? Bir bölümdeydi sanırsam. Çok hatırlamıyorum, aklımda kalmamış. Oynamayalı. Evet, bizim de bir tarafımıza girdi diken. Bir yerde bir de diken girecek ama nerede girecek? <gasps> Oyun bozuldu. Abi kaçacakmışım ya da ya normalde yetişir ki kesin. You shouldn't have done that. You shouldn't have done that diyordu orada. Şu an her şey hata verdi falan filan diyor. Gene yeni bir yeni veri yükleniyor gibi bir şey diyordu. Eggman'e seç Eggman'e seçeceğim. Seçiyorum. Jumpscare yiyecek miyim? You are going to regret that. You are going to regret that. Ne demek lan? Oğlum bu çok korkunç duruyor niyeyse ya. Jumpscare atacak gibi bana. Ee? Ha tamam. Buraya bineceğiz.
Müzik güzel. Umarım telifli değildir. <laughs> üç hakkım var lan. Bitirirsem bir şey olur bence bu arada. Oldu ki. Niye sabitken bir bak bakıyor bana bu, bu? Şu an burası görünmez duvar. Görünmez duvara yürüyünce bana doğru bakıyor. Bir şey olacak mı? <laughs> Düz duvara yürüyünce bana tip tip bakıyor ya. Çok korkunç. Aa, yanlış yere girdim. Buraya girmeyecektim normalde ben. Ama buradan gitmem gerekiyor sanırsam. Başka yolu yok ya zaten. Ama <laughs> korktum bir an. Evet, bizimki geldi. You will pay for standing on my way, Robotnik. Evet, yolumun önünde durduğun için bunu ödeyeceksin diyor. Yine boss fight mı var? Varsa sıçtık. Senin ha- hatan mı diyor. Bir şey diyor, but don't worry, destiny will. Bana bunu bitirme imkanım var gibi bir şey diyor. üç hakkım var. üç hakkı da bitiremezsek oyun yine worst ending yapıyoruz her zamanki gibi. <laughs> Aşağı düştüm ama can gitmedi. Niye anla bilmiyorum. Tamam. Checkpoint kazandığıma göre çok kötü şeyler olacak. Hayır. Bura fake. Fake yer. Burada fake'miş. <laughs> Bu sefer korkmuş tiple bakıyor. Tamam, bu bana zarar vermeyecek anlaşılan. Tamam, anladım. Bana zarar vermiyor. <sighs> Hiç değişmemişim. <laughs> O değil de hak mak buga girmemiştir umarım. Şu an son hakkım olması lazım ya da harcadım. Bak dur. Şöyle. Ya zıplayıp basıyorum basıyorum basıyorum. İyi ki checkpoint koymuş. <laughs> Dur dur dur. Hop. Ne yaptım? Ne oldu? Ha? Şunu alıyorum. Bir şeyler oluyor ondan sonra. He, alttaki kapı açıldı, tamam. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. <gasps> Oh, tamam. O, o şuradaki şu ufacık şeyden anladım. Şu transporttan anladım her şey. Şey geldi. Ne? Ebe seni ş... Bruh. Abi checkpoint yok ki buradan sonra da bak. Dur. Dur dur dur. Tamam tamam. Böyle geçtiğimde hızlanmalıyım, hızlanmalıyım. Hızlanmalıyım. Geçsin bir daha, bir daha geçsin. Tamam. Hızlısın. Tamam. Dur, dur. Tamam, tamam. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Bir dakika. He, tamam. Hmm. Koşmayı kes, kaçamazsın diyor. Çok saçma. Şişman adam. O istemeden zıpladım. Geliyor kesin peşimden. Oo. Oh. Kaçamadık. <laughs> Scrap Zone. Ee, hiç, evet, bölge ve karakter eklenemedi. Scrap Zone. Loading frame data select. Ee, kimseyi seçemeyeceğim. Jumpscare geliyor.
Everyone must get the way they serve, isn't that right? Ama daha bitmedi. One more person is. Bir kişi kaldı. O da ben mi? Hayır. Aklımdan çok kötü şeyler geliyor. O meşhur şey yaşanmaz umarım. Meşhur sahne. Whisper Soul'daki şehirde çok benziyor. Belki de olur. <laughs> Ya şaka mısın? E, spin, <laughs> spin dash olmamasına rağmen spin dash var. No. <laughs> Ben korktum. Yükleniyor. Çok aykırı yerlere giriyorum ben şu anda. E, gayet uzun oyun bu arada. Güzel. dokuz yüz doksan dokuz hak mı? Hepsini bitiririm. Oo. <laughs> Yukarı gideceksin. Bunları çok geç söylüyor hepsi ya. Tam uçlarına koyuyorlar. Ben görene kadar ölüyorum zaten. Yavaş gitmem lazım görmem için. Oo. Oo tamam tamam. Boss fight. Tam olarak ne yapacağım? Nasıl saldıracağım ben? Bu deliye. Hı, en baştan başlıyorum. Kaçamıyorum da. Aynen anan. Deli spam atıyor. Ben nasıl kaçacağım ondan, vuracağım ya da. A tuşu falan özel şey mi var? Yok. Saldırı şeyi de yok. Atak da yok. Karşıda bir yol mu var? Bir dakika. Şöyle. Ana. Hayır dur. O ne lan? Yahu <laughs> yine mi bir gizli bölge? Vay, gizli ringleri bul. Ve kaçmak için warp ringi bul. yüz saniyem var. Bütün platformlarda ring var. Ama hepsi kullanışlı değil. Blue Arrows guide for your sacred ring. Yeşil oklar ringlerin mekanını gösterir. Mavi ışıklar sana rehberlik eder. Gideceğin yeri gösterirmiş. Doors mantığı. <laughs> Mavi ışığa güveneceğiz. Ve yüz saniyem varmış söylediğine göre.
What? Uh, I think I'm in the wrong game. Sanırsam yanlış oyundayım <laughs> diyor. Evet. Yani o easter egg'e falan hiç gitmeyeceğim. Ama amacım tekrar hayatta kalmak. O da benim salaklığıma gelmez tabii. O nasıl kafama değiyor ya? Dur, dur. Diken atmaktan başka hiçbir şey yapamıyor mu bu? Bu biraz daha basit, öbürlerine diyecek öldüm sandım. Hareket edemiyorum. Evet. Senin çevikliğin yeterli, iyi, iyi oranda yeterli ama okuyamadım sana ya sana yardım etmeyecek diyordu. Hiçbir şey yapmaya gelince. Prensesi, where have you been? Şehir saldırıya uğradı. Neden bıraktığını kovdun ki? Hiçbir şey anlamıyorum. Herkes öldü. Şehir sana ihtiyacı vardı falan, hadi yürü hadi. Kurtulmak istiyorum şu oyundan. Ne bize bir şey söyle, intihar mı edeceğim ben de şimdi gidip. Her oyunda olduğu gibi. Bunu kim söylüyor? Biz mi söylüyoruz? Ya da kendi kendine mi konuşuyor? Yoksa bize mi söylüyor? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ne oldu lan? Bir şey gördüm ama ne gördüm bilmiyorum. Şimdi bunu burada bitirelim mi diyor, ne diyor? Jump scare. Yok. Bitti. Geri gideceğim. Gidemiyorum. <laughs> Artık alışkanlık oldu. Her oyunda geri gidiyorum. Evet, gene dümdüz. Zıp. Bir dakika, bana ne? Ya yine bir yer buldum ben. Ne oluyor? Gö- Bu ne oğlum? It's nonsense, just give. Boşuna uğraşma. Sadece pes et diyor da etmek istiyordum zaten. Kimse gelmeyecek falan diyordu. Yeter. Niye hep gizli yer bir yer bulup bulup duruyorum ben ya?
The Invertible. Hadi boş konuşma, bitir şu oyunu artık, ne olursun bitir. Sen de gideceksin onlar gibi. Hadi gitmek istiyorum zaten, hadi. Şu an epilepsi krizi geçirmek üzereyim. <laughs> Evet, kurtuldum. Mu. Yükleniyor. Ne yüklüyor acaba arkada? on, on kilobaytlık oyun zaten. Soruyu açtım lan. Abi ne oluyor gerçekten, artık kurtulmak istiyorum, yeter. Saat gecenin on buçuğu mu ne şu anda? Bütün her şey bitti. Sonic sen de gittin. Saat Hadi ya hadi. Atıyorsun atacağım scare. Saat on buçuk daha Roblox oynayacağım. Arkadaşlarla falan, tek başıma ya da bilmiyorum. Sıkıldım şu anda. <laughs> And they are not called as your friends. Onlara bir de arkadaşların diyemeyeceksin gibi bir şey diyor. Sonic'in umurunda bile değil ki hayat. Baksana benim gibi. Set foot now. Set foot ne demek hiçbir fikrim yok. Gel bir şey üstüme atlayacak ama. Evet. Of hadi. Geri gitsem yine bir şey olmuyor ya. Her zaman geri gideceğim. Spin dash. Var. Var ama boş. <laughs> Hadi abi Sonic bile bıktı artık. Hadi yeter. <laughs> Yeter. Kurtulmak istiyorum şu oyundan. dört ay neden beklediğimi şimdi anladım ya. Demek ki bu kadar kötüymüş. <laughs> Ağlayacağım şimdi var ya. Bomboş girmekten. Hadi öleceksek öleyim. Jumpscare yiyeceksek yiyeyim de gideyim şuradan. Daha Roblox oynayacağım. Evet. Bitiyor artık değil mi? Evet, bitiyormuş. Yeni evine hoş geldin. Hoş bulduk. Burada kalayım sonsuza dek. Kurallar. Senin bir İngilizce öğrenmen lazım. <laughs> Kurallar nereden çıktı? Kötü ending.